Oyuncak.
Tamam bir. Seninle artık donabiliriz. Güzelce kuruladın. Şimdi kurulamak zamanı. Nerede pembe havlu? Heh, işte burada. Biliyor musun bugün pembe günü. Benim tişörtüm pembe. Bebeğim de pembe giyecek. İşte kıyafet de burada. İşte bunu seçeceğim. Pembe de bez alalım. Hadi giyinelim. İşte çoraplarını giydim, ayaklarını üşümesin diye. Artık giydik. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Bugün pembe günü olduğu için pembe çantamın içinde pembe eşyaları koymak lazım. Pembe emzik koyabiliriz. Bebeğim acıktı da biberon da hazır. Pembe biberon. Ve son olarak oyuncak. O da pembe ama. Pembe jirafa. O da pembe çantaya. Ve tabii ki de pembe bebek arabası. Pembe çantamı da aldım. Şimdi artık hazırız.